Merhaba arkadaşlar. Artık en son render ayarlarımıza geldik. En son bu yaptığımız ayarlarla ben bir render testi almıştım. Onu da göstereyim size. Şurada şu. En son yaptığımız ayarlarla ve ağaçlandırmayla ağaçların sayısını artırmıştık biliyorsunuz. Böyle bir ağaç çıktı. Tabii daha da render testlerinde bu ağaç sayısını düşük tutmuştuk. Biraz daha artırabilirsiniz. 600, 700, 800, 900 yapabilirsiniz. Biraz daha yoğunluk artar. Arka taraf biraz daha kapanır. Şurada görüyorsunuz bir siyahlık var. Onu da hafiften kamerayı hafiften kaldırarak yukarıya o şekilde bir çözüm bulabiliriz. Ufuk çizgisindeki bir HDR'ın altındaki siyahlık gözüküyor. Onu da ayarlayalım. Şöyle hafiften yukarı kaldırıp şuradan kameradan kamerayı bir seçelim bakalım. Guest Vertical dediğinizde kamerayı tam dik hale getiriyor. Bakış açısıyla şu komut. Şurayı hafif yukarı alalım. Evet. Bu şekilde tam ideal bir görüntü halindeyiz. Şimdi render ayarlarımızı bir yapalım. En son final render ayarlarımızı. Render setup kısmına tıklıyorum. Burada gelen kısımdan, Vray kısmından şurada yapacağım bir ayar yok. Frame buffer'da da. Global switch'te de yok. Image sampler kısmında şurası Mitchell'in etrafıyla kalıyor. Burada hiçbir oynamıyoruz. Adaptive kısmında işaretle baştan beri altta Adaptive Image Sampler kısmını 2'ye 16 gibi bir değerde bırakacağım ben. Şu an kaydediyor. 2'ye 16. Şu max minimum sample kısmını yine 16 yapıyorum. Noise threshold kısmını 0.05'tir normalde bu değer. Bunu 0.03 yapıyorum. Biraz daha kaliteli bir ayarda. Environment sekmesine geldiğimizde GI yani Global Illumination yani dolaylı aydınlatma kısmına, Reflection kısmına ve Refraction kısmına Dome Light'ı atayabiliriz. Bu sefer atadığımızda daha etkili bir ışık aydınlatmayla karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi şuradan Light diyorum. Dome Light'ı seçtim. Dome Light'taki şu Overcast Vray HDR'ımızı şuraya tıkladığımda alıp şuradan şuraya bırakıyorum.
Instance diyorum. OK. Şunu da aktif ettim. Şunu da aktif ettim. Bunu aldım, buraya attım. Instance. Bunu aldım, buraya attım. Instance. Yani bu ne demek? Global Illumination'da, dolaylı aydınlatmada, çevresel etkide HDR'da buna katkı sağlasın. Yani Reflection'da parlayan nesnelerde yine Reflection'da HDR kendini göstersin. Refraction'da kırılgan, yani kırılgan olan camlarda, cam gibi nesnelerde Reflection gene HDR gene kendini etkili göstersin anlamında bir olgu. Bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Color Mapping kısmında Reinhard kullandım. Burn Value değeri 0.5. Ondan sonra şu kamera kısmı zaten biz physical kamera kullandığımız için bir ayar yapmadık. Yukarıdaki GI kısmından Irradiance Map'i Leakage işaretli. Advanced kısmından Ambient Occlusion'u açtığınızda bu köşe kenar kısımlarındaki bu leke gibi siyahlık noktalarını ayarlayabiliyorsunuz bununla. 24 yapıp radius yayılma değeri 10 kalabilir, standart değer. Bu da 0.8 olsun, gerek yok. Low kısmını high yapıyorum. Bunu Advanced yaptığımda bazı ayarlar geliyor. Görüyor. Subdivision kısmını 80'e 40 yapacağım. Biraz daha değerleri artırarak ışığın yayılım, yani Irradiance Map, yani birinci render motorundaki sıçramanın biraz daha fazla yayılmasını bu şekilde sağlayabilirim. Caustic kısmında yapacağım bir şey yok. Settings kısmında Displacement kısmı var. Displacement kısmındaki ayar şu ayar. 4 ayarı displacement olan nesnelerin kalitesini belirliyor. Yani o kabarıklığın kalitesini belirliyor. Bunu 3 yapabilirsiniz, 2 yapabilirsiniz, 1 yapabilirsiniz ama ne kadar düşük olursa render süresi uzar. Ama ben şu an 3'te bırakacağım bunu. Dynamic Memory Limit var. 4000 yazıyor burada, görüyorsunuz. Aslında buradaki kısım sizin bilgisayarınızda bulunan RAM miktarıyla ilgili bir olay. Bunu sıfır yaparsanız mümkün olduğunca RAM'in tamamını kullanır. Bende 64 GB RAM var. Bunun için buraya 16.000 yazabilirim. 16.000, yani yarı yarıya bir ayar var burada. Yani bu 32.000 yazarsanız 64 kullanır ama ben 16.000 deyip 2 ile çarptığınızda işte 32.000 ediyor. 32 GB bir RAM miktarı ile ilgili bir hesaplama var burada. Biraz daha bir karışık bir olay aslında buradaki olay. Ben biraz daha bu değeri artırarak biraz daha RAM kullanım miktarını artırmak istiyorum. O yüzden bu değeri biraz artırdım. Yani bilgisayarınızda 16 GB RAM varsa buraya 8000 yazabilirsiniz örnek olarak. Veya 32 GB varsa 16.000 yazabilirsiniz. Şimdi en önemli kısım render element kısmı. Render element kısmında biz bazı elementleri, yani reflection, refraction, GI gibi bazı elementleri buraya alıp Photoshop'ta bunların üzerinden geçeceğiz. Şimdi Add kısmına geldim. Burada alt kısmından başlıyorum. Vray Z-Depth Alabilirim veya almayabilirim. O size kalmış bu arada. Biraz daha sis veya farklı olaylar yapmak için ama onu Photoshop'taki efektlerle yapabiliriz. Wire color dediği renkli çıktı. Bunu alacağım. Bir specular alacağım. 2 refraction parametresini alacağım. 3 reflection parametresi 4. Burada başka bakalım neler var. Render ID de alalım. Ne olur ne olmaz. Light reflection burada başka Vray lighting var. Vray ışığı. Onun haricinde bir de şöyle bir olay var. Extra text olayı var. Şu var. Onu da alalım. Şimdi onu da göstereceğim ne için. Bakalım bakalım başka neler var. Evet, şimdi şu anlık bunlar bizim işimizi görecek elementler. Okey diyorum. Şimdi extra text olayında bir ayar mevcut. Extra text olayında gelen kısımda texture kısmında none yazıyor, görüyorsunuz. None yazan yere Vray Dirty parametresini işaretleyeceğiz. Vray Dirty işaretlememin sebebi kenarlarda oluşan çizgiyi daha belirgin hale getirmek. Yani kenarlarda olan kirliliği daha belirgin hale getirmek. Onu Photoshop'ta yapacağız. Sadece buraya Vray Dirty parametresini eklemeniz yeterli. Diğer parametreler zaten aktif olarak gelecek. Şimdi bakalım filtre 10. Evet. Bunların hepsi bizim işimizi görecek parametreler. Çok fazla alıp karıştırmaya gerek yok. Esas bizim işimizi görecek etkili parametreler bunlar. Bunları aldığımızda geri kalan işlemleri Photoshop yardımıyla yapacağız. Şu an render tuşuna bastığımda artık render işlemi başlar. Yalnız common kısmında, output kısmındaki değeri biraz artıralım. Çünkü 2000 değil de biraz daha farklı bir çözünürlükte render alalım ki biraz daha yüksek çözünürlükte render olsun. Onu da Photoshop'ta tabii hızlı bir şekilde işleyebiliriz. Width, genişlik, height, yükseklik. Genişliği 2600 diyorum. Yüksekliği de 3200 diyorum. Böyle bir oran belirledim. Evet, şu şekilde bir oran. Aynı oran burada da belli olacak. Şu an render tuşuna bastığımda artık render'ım başlayacak. Bundan sonraki derslerde artık bu çıkan renderlarla beraber işlem yapacağız. Son olarak Dome Light'taki bir ayarım var. Dome Light şu an işareti görüyorsunuz. Sağ tarafta subdivision değeri var. Dome Light'ın subdivision değeri. Bunu 32 yapacağım. Yani Dome Light'tan çıkan güneşin, yani ışığın kalitesi. Bir de resolution var. 2048 diyor, görüyorsunuz. Şimdi bu resolution'da siz ne yazmanız gerekiyor? Onu hep beraber bakalım. Şimdi görüyorsunuz, ben burada 0902 overcast numaralı bir EHDR kullandım. Şimdi onu size teknik bakımdan göstermek istiyorum.
O HDR'ı gidelim bir açalım bakalım. Masa üstünden. Evet, şu 09 Overcast. Şimdi Overcast HDR'ı açtım. Aç dedim. HDR'ım geldi. Aslında burada siyah beyaz görünüyor ama siz Vray Physical kamerayla kullandığınız zaman esas render'da gören esas değeri görüyorsunuz orada. Şimdi burada image kısmından image size'e tıkladığınızda resmin width genişliğinin 7070 olduğunu görebilirsiniz. Bu 7070'i kopyalıyorsunuz. Gidiyorsunuz 3D Max içerisinde Vray Dome Light ayarlarındaki resolution kısmına yapıştırıyorsunuz. 7070 tamamıyla HDR'ın çözünürlüğünü kullan anlamında bir parametre. Yani resolution kısmı HDR'ın ben birebir resolution yani çözünürlüğünü aldım. Buraya 70.070 olarak 7070 olarak işaretledim. Yazdım buraya. Bunu yazdığımda artık tam çözünürlük bana HDR'ın tam çözünürlüğünde bir render etkisi verecek. Bakalım başka ayarlarımız var mı Dome Light'ta? Şu Specular Full Dome Light olsun. Onun haricinde başka ayarlarım yok. Render tuşuna bastığımda artık render'ım başlayacak. Daha önceki derste söylemiştim. Multiscatter kullanımı ve Vray sarmaşık plugininin kurulumu hakkında bilgi vereceğim. Ve bazı hatalar ve parametrelerle ilgili bilgiler vereceğim. Onları diğer ekstra derslerde göreceğiz. Şu an render tuşuna bastığımda çıkan sonucu işleyip daha sonra kullanım haline getireceğiz Photoshop'ta. Evet, bu dersimiz bu kadar. Artık son derslere doğru geldik. En son dersimizde Photoshop kısmıyla Photoshop'taki elementlerle oynayarak ve Photoshop'taki bazı parametreleri kullanarak görselimizi en son aşamaya getireceğiz. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.